Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Pamukkale Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı 1. sınıf öğrencisiyim. 1. sınıfa henüz yeni geçtim. Bugünkü videomuzun konu başlığı Fransız Dili ve Edebiyatı okumak. Ama her şeyden önce, giriş yapmadan önce sizleri canı gönülden tebrik ediyorum. Bir seneyi acısıyla tatlısıyla bitirdiniz, YKS sınavını atlattınız. Umarım dilediğiniz netlere ve dilediğiniz sıralamalara herhangi bir pürüz olmadan ulaşırsınız. Şimdi, öncelikle şöyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Ben neden bu bölümü ve bu üniversiteyi tercih ettim? Açıkçası buraya gelmeden önce benim Fransızcaya dair herhangi bir bilgim yoktu. Ben kitaplarla haşır neşir bir birey olduğum için Fransız edebiyatını gerçekten çok severek okuyordum. O yüzden benim burayı tercih etmemin sebebi kısacası Fransız edebiyatı diyebiliriz. Sonra buraya geldim ve neyle karşılaştım? Önce bunu aktarayım. Arkadaşlar ilk buraya geldiğimde dediğim gibi Fransızcaya dair bir bilgim olmadığı için gerçekten Fransızcayı gördükten sonra ilk bir hafta çok korktum. Çünkü yapamayacağımı düşündüm. Ki birçok öğrenci de sonradan konuştuğumda, yani hazırlık sınıfından öğrenciler de, sonradan arkadaş olup konuştuğum kişiler de aynı hisse kapılmış. Neden? Arkadaşlar Fransızca İngilizceye göre kat kat zor bir dil ve yani şunu söyleyebilirim, çok affedersiniz, İngilizceci arkadaşlar beni lütfen linçlemesin. Fransızcanın yanında İngilizce gerçekten çocuk oyuncağı gibi kalıyor. O yüzden ben ilk bir hafta çok korktum ama bir hafta sonra çalışmaya başladığımda, ilk bir hafta da çalışıyordum ama bir hafta sonra gerçekten hakkını vererek çalışmaya başladığımda Fransızca o kadar zevkli bir dil olduğunu gördüm ki gerçekten hani o süreçten sonra daha fazla çalışma isteği geldi içimden. Genelde de ben çalışkan biriyimdir. Sadece ders konusunda değil, diğer alanlarda da çalışmayı seven biriyimdir. Boş durmayı hiç sevmem ama öyle işte çalışmaya daha fazla şey yaptım diyemedim adını, neyse. Şimdi arkadaşlar hazırlık bölümü hakkında, daha doğrusu genel bölüm hakkında bilgi vereyim ben. İlk bir sene biliyorsunuz zorunlu hazırlığınız var, muhakkak araştırmışsınızdır. Sonrasında başarılı bir şekilde hazırlığı bitirdikten sonra 4 senelik bölüm Fen Edebiyat Fakültesine geçiş yapıyorsunuz. Hazırlıkta sizi neler bekliyor? Arkadaşlar haftada 7 saat gramer dersiniz, 5 saat yazma dersiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 4+3 de dinleme ve okuma dersiniz var. Yazma dersinize Yusuf Hoca, Gramer dersinize Fulya Hoca ve dinleme ve okumaya da kendisi Frankofon olan Büşra Hoca. Yani Fransa'da doğup büyümüş, burada Pamukkale Üniversitesi'nde Fransız Dili ve Edebiyatı'nı bitirmiş ve burada şu an dinleme ve okuma hocası olarak görev alıyor. Birazdan ilerleyen dakikalarda Büşra Hoca ile de yaptığım bölüm hakkındaki röportajı videonun içeriğinde göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, bu bölüme gelecek olan kişiler ya da gelmeyi hem bu üniversiteye hem bu bölüme gelmeyi düşünen arkadaşlarımız için şöyle bir bilgi verebilirim. Birincisi arkadaşlar, bu bölüm yatarak geçilecek bir bölüm kesinlikle değil. Bazı tembel demeyeyim ama haylaz öğrencilerimiz ya ben gelirim, biraz çalışırım, biraz keyfime bakarım gibi düşünceleri varsa arkadaşlar gerçekten başarmak çok zor böyle bir düşünce yapısındaki insan için. Hakkını vererek çalışmanız gerekiyor. Çünkü biraz önce de dediğim gibi Fransızca çok zor bir dil. Sonrasında sadece ders olarak bakmayın arkadaşlar. Hocalarımız biz zorlandığımızı biraz da eğlenmeye, başka şeylere vakit ayırmaya gerek duyduğumuz için gerçekten çok güzel aktivitelere imza atıyorlar. En basitinden biz 25 Mayıs'ta dil şenliği vardı. İngilizce bölümleri ve Fransızca bölümleri birlikte sahneye çıktık. Orada biz koro söyledik, ya şarkı söyledik. Une belle histoire şarkısını söyledik. Diğer arkadaşlarımız şiir vesaire. Bu tarz etkinliklere de sahip oluyorsunuz. Bunun dışında Fransızcayı gerçekten şu an mükemmel bir Fransızcam var diyemem ama gerçekten orta üstü bir Fransızcaya sahibim. Ama buraya yata yata değil, gerçekten çalışarak Fransızcayı öğrenme azmine sahip olarak geldim. Fransızcayı öğrenmek için neler yapmanız gerekiyor? Bu tamamen benim kişisel düşüncelerim olacak. Birincisi arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle dinleme. Şöyle ki arkadaşlar, Fransız native'ler gerçekten çok hızlı konuşuyorlar ve konuştuklarını anlamanız için gerçekten bol bol dinleme yapmanız gerekiyor. Bana göre birinci sırada dinleme, bol dinleme. Gerek şarkı olur, gerek podcast olur, gerek çizgi film olur. Artık sizin tercihinize kalmış. İkinci olarak bol bol çeviri. Gerçekten çeviri bu işin çeviri ve dinleme ana vatanı diyebilirim.
Üçüncü olaraksa arkadaşlar biliyorsunuz Fransızca'da maskülen feminen ayrımı var. Lanet olsun ki var. Her ismin önünde le ve la artikelleri bulunuyor. Ve bu artikeller o kadar önemli ki gramer konularında bazı yapıları, sorulara daha doğrusu öyle diyeyim, bazı sorulara doğru cevap vermeniz için oraya gelecek ismin maskülen mi feminen mi olduğunu bilmeniz gerekiyor ki o yapıyı oraya oturtturasınız. Ve her ismin önünde de maskülen ve feminen le ve la'lar bulunduğu için ya da l'ler bulunduğu için maalesef ki bilmeniz gerekiyor. Böyle diyebilirim. Genel olarak Fransızcaya dair bilgi vereyim. Arkadaşlar, burada okuyan öğrenciler, ben de dahil biraz önce zor olduğunu söyledim. Veya çevrenizde okuyan, okumayan, Fransızcaya dair herhangi ufak da bir bilgisi olan insan size çok zor olduğunu zaten söyleyecektir. Bölümde okuyan insana sorduğunuz zaman ekstra zor olduğunu söyleyecektir. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu sizi korkutmaz. Gerçekten çalıştığınız zaman başaramayacağınız bir şey değil. Yani her işin zorluğu var. Mutlaka Fransızca da yeni bir dil, yeni bir dil öğreneceksiniz. İlk defa karşılaştığınız bir dil. Hayatınızda neyle ilk defa karşılaşsanız zaten zor oluyor. Yani istisnalar hariç. O yüzden zor diyenlere, yapamazsın diyenlere ya da geleceği kapalı, şöyle böyle atanamıyor bilmem ne diyenlere arkadaşlar lütfen itibar etmeyin. Çünkü insan hakkıyla bir işi yaptıktan sonra o işte çok profesyonel de oluyor. Kendini güzel de pazarlayabiliyor. Bu yüzden hiç kulak asmayın. Gelin eğer ilginiz varsa gerek edebiyata gerek Fransızcaya gelin güzel güzel okuyun. Şimdi bunun dışında biraz da Pamukkale Üniversitesi'nden bilgi vereyim. Pamukkale Üniversitesi gerek konum olarak gerek kendi bünyesinde barındırdığı nasıl diyeyim, fakülteler vesaire olarak gerçekten güzel bir üniversite. Yani çevresinde, kampüsün içinde ve kampüsün hemen dışında, çok yakın zaten kampüs dışındaki yerler. Gerçekten eğlenebileceğiniz, aktivite yapabileceğiniz bir sürü yer var. Kafeler zaten çoğunlukla var. Gerek alışveriş merkezi olsun, gerek başka aktiviteler, ne bileyim karaoke yapmak mesela, bowling oynamak. Yani eğlenmek amaçlı yapabileceğiniz, aktivite yapabileceğiniz bir sürü yer var. Bu konuda sıkılacağınızı hiç düşünmüyorum. Şöyle bir eksi olabilir. Bu eksi de büyük şehirlerden gelenler için. Mesela ben İstanbul'dan geldim. Şu anda <laughs> İstanbul'dayım. Yani büyük şehirlerden gelen insanlar için biraz hayal kırıklığı olabilir. Çünkü tahmin edebileceğiniz üzere Büyük şehirden küçük bir Ege şehrine gidiyorsunuz ve gezmeyi de seven bir insansanız bu biraz sizde hayal kırıklığı yaratabilir. Ama gittiğiniz zaman alışıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bu biraz komik oldu. Sanki suya girdiğinde alışıyorsun der gibi. Soğuk ama alışıyorsun. Gerçekten alışıyorsunuz. Onun için hiç ya küçük bir şehir yapamam vesaire demeyin. Arkadaşlar yakın şehirler olduğu için Muğla, İzmir, Aydın vesaire bir sürü güzel şehrin yakın olduğu için Denizli'ye. Canınız sıkıldığında cuma gününden gidip oralarda vakit geçirip pazar akşamı tekrar geri gelirsiniz. Böyle yani. Şimdi başka şu an aklıma gelen bir konu yok. Eğer aklınızda merak ettiğiniz herhangi bir gerek bölüme, gerek üniversiteye, gerek şehre dair merak ettikleriniz varsa yorumlara yazarsanız seve seve cevaplarım. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Şimdi biraz önce konuşmanın başlarında bahsettiğim gibi bizim dinleme ve okuma hocamız Büşra Hoca ile yaptığım gerek hazırlık gerek bölüme dair röportaja isterseniz geçelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Büşra Hocam'ın yanına geldik. Büşra Hocam bizim hazırlıkta okuma ve dinleme hocamız. Kendisi Fransa'da doğup büyümüş bir Frankofon. Ayrıca Fransız dili ve edebiyatını burada okuyup bitirdi. Şimdi sözü kendisine verelim. Kendisi bura hakkında bilgi versin. Buyurun hocam.
Merhaba, merhaba herkese. Evet, Yabancı Diller Yüksekokulu. Bir sene süren bir periyot. 4 modüle bağlı. 1, 2, 3, 4 diye bitiyor. A1'den başlayıp B1'e kadar devam ediyoruz. Şöyle ki, A1'e başladıktan sonra sizin yapmanız gereken şeyler. Sıkı birazcık çalışma.
Evet.
Zaten sen de biliyorsun.
Evet.
Birazcık daha odaklanmamız gerekiyor. Dinleme kısımlarımız çok önemli. Telaffuzumuz çok önemli. Biraz zor gibi geliyor. Herkesin gözü korkuyor ama çok fazla gözünüz korkmasın. Çalıştıktan sonra yapamayacağımız şey yok.
Evet.
Örneğimiz çok fazlasıyla var. Kendimizi geliştirmemiz için öncelikle bol bol okumadan geçiyor. Çünkü öncelik olduğumuz telaffuz. Telaffuzumuzu biraz geliştirdikten sonra gramere yansıyor bunlar. Gramere de geliştirdikten sonra artık Fransızca hakkında bir sıkıntımız kalmıyor diye düşünüyorum. Önemli olan vokabüler. Vokabüler kısmındaysa full ezber, çok not almanız gerekiyor. Notsuz biraz ilerlemenin zor bir süreç aslında.
Evet.
Ama bunları yaptıktan sonra düzenli çalışmayla birlikte olur diye düşünüyorum.
Tabii olmayacak bir şey değil. Evet.
Aynen, evet.
Peki hocam, hazırlık öğrencisi buraya geldi. Hangi süreçlerden geçecek? Ders, en önemlisi onlar için ders. Hangi dersleri alacaklar ve bu dersleri alırken ne gibi etkinliklere sahip olacaklar? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Okuma, dinleme, konuşma, yazma ve gramer derslerimiz var. 5 tane dersimiz var. Konuşmada birazcık da pratiğinizi geliştirmek için var. Tamamen 3 saat boyunca buna hedefleniyoruz. Dinlemede ise size dinleme ya da dikte tarzı dediğimiz, biz söyleyip sizlerin yazdığı gibi derslerimiz var. 2 saat süren haftada. Bunlar var ve son olarak okuma sınavı derslerimiz var. Haftada 5 saat. Yazma derslerimiz ise 6-7 saat civarında sanırım.
Yazma 5 saat haftada.
Yazma 5 saat, gramer ise 7 saat.
Evet, evet, 7 saat.
Evet, gramer dersine girmediğim için o konuda pek bilgim yok.
Evet. <laughs> Evet, 7 saat.
7 saat sürüyor. Gramerde A'dan Z'ye artık komple size her şeyi veriyoruz. Ki çünkü gramer aslında Fransızca grameri bilmeden biraz ilerlemeniz zor. Ama her şeyde gramer odaklı değil. Çünkü konuşma, dinleme kısımlarında ise bunlar size artık destek veriyor. Biz sene içerisinde ise etkinlikler de yapıyoruz. Ki birazcık daha sizi biraz da böyle havaya katalım modunda şiirler, şarkılar, Fransızca tabii ki bunların hepsi.
Evet.
İngiliz bölümüyle birlikte bunları yapıyoruz. Sınav dönemimiz var bir de. Vizemiz var. Vizeyi 5. hafta yapıyoruz. 8. hafta ise finallerimizi yapıyoruz. Tabii arada quiz performanslarımız var. Bunlar da tabii sizi quiz performansı biraz fazla sayısı ama dinç tutmak adına bunlar var.
Evet. Evet.
Bu şekilde ilerleyen bir süreç var.
Evet. Bu arada çok kısa bilgi vereyim ben. 4 kurdan oluştuğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Her kurda yaklaşık 10-15 arası quiz ve performans tüm 4 dersten. Bir vize bir final şeklinde ilerliyor. Yani her kur 2 ay gibi bir sürede bitiyor. Evet, A1, A2, A2 plus ve B1 şeklinde.
Evet. B1'de sizi mezun ediyoruz buradan.
Evet, evet.
Hazırlıktan mezun ediyoruz.
Evet.
B1'den geçemeyenlerse, A2 plus'te kalanlarsa muafiyet sınavımız var. Sene sonunda geçemeyen arkadaşlar da oradan 70 ve üzeri puan almanız gerekiyor. Sonrasında sizi Fransız Dili ve Edebiyat bölümüne gönderiyoruz.
Evet, umarım.
Aynen. İnşallah.
Umarım. Hocam hazırlık bölümünde hocasınız. Ama burada da bir öğrencilik geçmişiniz olduğu için ben Fen Edebiyat Fakültesi'ne de biraz bilgi vermenizi istiyorum.
Tabii ki. 4 yılım geçti sonuçta orada.
Evet. <laughs>
Dile kolay. Birinci senesinde şöyle, buradan geçtiniz. Evet, burası biraz daha rahat. Oraya gittiğinizde biraz daha ana dersler, biraz daha ağır geçiyor. Ama şunu söyleyeyim size, zor diyenlere aldanmayın. Çünkü öyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Çalışmayanlara o birazcık. Onu fark ettim çünkü öyle bir şey olmuş olsaydı bu kadar ben de gözüm korkmazdı. Başından geçtiğim için kolay.
Evet.
Birinci senesinde ise daha hafif aslında temel dersleri görüyorsunuz. Gramer, kompozisyon gibi sadece bir ana hatlar dersi var. Edebiyata giriş yaptığımız. Sonrasında zaten 2, 3, 4 olarak edebiyatlara komple bir giriş yapıyorsunuz. Ağırlıklı olarak onları göreceksiniz. Bir de dediğim gibi işte gramer dersleri, metin okuma, çeviri gibi dersleri göreceksiniz. Seçmeli derslerimiz var. Kompozisyon ya da inkılap, onlar falan da var bölüm dışı olarak. Ama keyifli, zevkli. Bunları geliştirmek için Fransız dönemin eserlerini ağırlıklı olarak çalışmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü ana hatlardan bayağı bir gördüğünüz, geçtiğinizde göreceksiniz daha doğrusu. Bir ağırlık var. Bol bol kitap okumamız gerekiyor.
Evet. Muhakkak.
Hani muhakkak ki eserlerimizi çok biliyorsunuz.
Tabii.
Diğerleri ise Fransızca hakim olduktan sonra zaten yapamayacağınız bir şey yok. Yani o tıkır tıkır gider. Mesela çeviri zaten en güzel zevkli derslerden bir tanesi. Türkçe, Fransızca konusunu anladıktan sonra eğlenceli geçen derslerimizden bir tanesi. Grameri zaten bir sene boyunca gördüğünüz için o konuda çok bir şey dememe gerek yok.
Evet.
Sadece burada biraz daha detaylandırılmış olarak konuşacağız.
Bölüm için sanırım en iyi hazırlık hocam. Hazırlıkta grameri, kelime haznemizi sanırım sağlam tutmamız oldu.
Evet, kesinlikle sağlam tutmanız gerekiyor.
Evet.
Güzel notlar tutmanız gerekiyor. Tatillere girdiğimizde peşinize bırakmamamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bıraktığımızdan ipin ucu kaçıyor. Sıkı bir çalışma bekliyor.
Tamam.
Yani çünkü yabancı bir dil, hakim olmadığımız bir dil.
Evet.
Fransızca, hani İngilizce evet çok fazlasıyla hakimsiniz filmler, diziler derken.
Evet.
Ama Fransızca o kadar değil.
Evet.
Sadece orada birazcık daha peşinde koşmamız gerekiyor.
Evet.
Evet.
Tabii.
Yani demem keyifli, çok güzel bir dil.
Hı hı.
Öğrendikten sonra böyle tıkır tıkır hani konuşması çok zevkli geçecek olan bir dil. Ama çalışmaktan geçiyor her şey. Çalıştıktan sonra yapamayacağınız bir şey yok.
Peki hocam. Çok teşekkür ederim size hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Büşra Hoca ile olan röportajımız bu kadardı. Şimdi de arkadaşlar benim kendi hazırlık sınıfından arkadaşlarım Bilge, Ceren ve Mert'le yaptığım röportaja, onların hazırlıkta neler yaşadığına, kendilerini nasıl geliştirdiklerine ve buraya gerek Pamukkale'ye gerek şehre dair düşüncelerine, düşüncelerini sizler de öğrenmeniz için onlarla yaptığım röportaja geçiyoruz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi de bölümden arkadaşlarım Ceren, Bilge ve Mert'le birlikteyiz. Onlara bölüm hakkında sorular soracağım. Arkadaşlar şimdi sormak istediklerim şunlar. Fransızcaya buraya gelmeden önce herhangi bir ilginiz ya da bilginiz var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
Bilgimiz yoktu. İlgimiz vardı bence. Ben hep yeni bir dil öğrenmek istiyordum.
Hı hı.
İngilizceden çok sıkıldım açıkçası. Bir senede mezuna kaldım.
Evet.
Yani ilkokuldan beri İngilizce öğreniyoruz.
Hı hı.
Sıkıldım yani kısacası. Yeni bir dil olsun istedim. O yüzden Fransızcayı seçtim. Bu şekilde.
Evet, aynı şekilde ben de hiçbir şey bilmiyordum. Yani daha önce açıp bakmamıştım bile. Hani böyle artikelleri bile burada lö'leri, la'ları, her şeyi burada yeni baştan alfabeyi yeni öğrendik. O yüzden siz de bilmiyorsanız yani Fransızca ile ilgili bir şey hiç demeyin yani nasıl yapacağım hiçbir şey bilmiyorum demeyin.
Evet.
Herkes burada zaten alfabeden başlıyor.
Hazırlık var.
Herkes yeniden öğreniyor.
Ya ben açıkçası biliyordum. Hani 11. sınıftan beri bir şeyler izliyordum, dinliyordum diyelim. Hani artiklelere birazcık kulak dolgunluğu vardı. Bu kadar yani.
Hı. Tamam. Peki buraya geldiniz. Geldikten sonra ki düşünceleriniz ne oldu? Korktunuz mu? Yani korktuğunuz kadar var mıydı? Nasıl yapacağım, yapabilir miyim acaba gibi korkulara kapıldınız mı?
<clears throat>
Geldikten sonra gördüğünüz ne oldu?
Şimdi benim hiçbir fikrim ve bilgim olmadığı için korkamadım yani.
Değil mi? O kadar bir şey bilmiyorduk ki.
Evet, o kadar hiçbir şey bilmiyorduk ki yani. İlk başta ama mesela şu ana kıyasla A1'de gördüklerimiz B1'e kadar zaten hazırlık. A1'de gördüklerimiz hiçbir şeymiş yani.
Evet,
B1'deki verilen bilgilere nazaran o aradaki bilgiler falan. Onun dışında telaffuz zorladı. O zaten Allah'ın emri, telaffuz zorlaması.
evet. Hala zorlanıyoruz.
Hala zorlanıyoruz yani. Fransızca hani öğrendik bitti diye bir şey yok zaten.
Evet.
Öğrenme devam ediyor. Bu şekilde yani.
Evet ama mesela dönüp baktığımızda A1'de biz aşırı zorlanmıştık.
Evet.
Çok zor görünüyordu gözümüze. Nasıl yapacağız bilmem ne falan ilk hafta, ilk iki hafta hatta. Benim için sıkıntılıydı bayağı ama şu an dönüp baktığımızda hani neymiş onlar ki hani onlar devede kulakmış aslında.
Onlar bir şey değil.
Ben de ilk hafta çok zorlandım, çok korktum hatta. Ama ilk haftadan sonra çok zevkli gelmeye başladı.
Evet. Evet. Eğlenceli bir grameri var Fransızcanın.
Tabii.
Değil mi Ceren?
Haklısınız.
Sen peki?
<laughs> Ya her sınav döneminde zaten zorlanıyorsunuz.
C'est vrai.
Ama ondan sonrasında hani alışıyorsunuz. Grameri çalışması eğlenceli mesela yani. Benim ilk baştaki görüşümle şimdiki görüşüm hala aynı yani. Biraz zor ama çalıştıkça kolay geliyor.
Çalışınca oluyor yani. O başına oturacağım.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Peki Fransızcayı öğrenirken nasıl bir yol izlediniz? Buraya geldiniz, tamam, gramer görüyorsunuz ama görmek sadece öğrenmeye yetmiyor. Öğrenirken yani nasıl bir yol izlediniz? Öyle sorayım.
Nasıl bir yol izledik?
Ya daha çok okuma mı, daha çok ya da ne bileyim bir şey kelime öğrenme mi ya da gramere mi ağırlık verdiniz?
Ha.
Kesinlikle bol bol çeviri.
Evet, çeviri.
Çeviri ve de bence hepsinden önemlisi dinleme.
Evet.
Çünkü dinlediğinizi anlamıyorsunuz. İngilizce hadi neyse hani sağdan soldan duyuyorsun İngilizce carçurdu ama Fransızca o kadar çok duyamıyorsun Türkiye'de.
Evet. Çok hızlı konuşuyorlardı çünkü.
O yüzden dinleme yapmak çok önemli.
Hı hı.
Yani dinledikçe zaten bir kulak aşinalığı oluyor.
Evet.
Doğru.
Ondan sonra çeviriyi de yapabilirsiniz, grameri de yapabilirsiniz.
Evet, açıkçası ben kendi fikrimi söyleyecek olursam kelime.
Ondan sonra da kural.
Oturup da gramer bakılıyor yani.
Evet.
İngilizce nasıl gramer çalışıyorsan aynı Fransızca'da çalışıyorsun öyle bir şey.
Evet.
Ama bence oturup kelime ezberlenmemeli ya.
Ama şöyle.
Yani çok fazla çeviri yapılmalı ki böyle çok fazla kelime göreceksiniz.
Tabii.
Evet.
Kelimeler aklınızda kalacak.
Gördükçe.
Çünkü oturup böyle vocab ezberlemek bana vakit kaybı gibi geliyor. Çünkü onu kullanmayınca zaten unutuluyor.
Evet ya
Ama metinde gördüğün kelimeyi unutmuyorsun.
kelime ezberinden kastım şu. Lö'ler, la'lar.
Ha,
Hı, evet.
Çünkü artikelleri
artikeller.
Artikel artikeliyle.
öğrenmeden hani gramer konularında bile, yani örnek veriyorum relatif kompoze konularda bile hani auquel mi koyacağım, duquel mi, de laquelle mi?
Evet, evet. Tabii canım.
Evet.
Onları evet, evet.
Le la'ya göre uyum yapılıyor mesela sürekli.
Onları bilmeden olmuyor işte.
Bir de bence en önemlisi ders kaçırmamak.
Evet,
Yani
Evet.
kesinlikle.
asla ders kaçırmamak lazım.
Devamlılık çok önemli.
Evet,
Özellikle gramerde. Çünkü bütün konular o kadar birbirine bağlı, o kadar iç içe geçmiş ki bir önceki konuyu bilmiyorsanız diğeri de olmuyor.
evet.
Çünkü böyle sürekli üstüne eklene eklene gidiyor. Ders kaçırmamak lazım. Düzenli ders çalışmak lazım.
Ve sürekli dinleme dedik zaten az önce.
Evet.
Mesela şarkı dinliyoruz. Şarkıyı dinlemeden önce bir sözlerine bakmak lazım. Oradaki kelimelerin Türkçelerine bakmak lazım. Yani kesinlikle.
Aynen.
Sonra bilinçli bir şekilde dinleyince oluyor yani.
Tamam. Son soru olarak gelecek olan arkadaşlara neler tavsiye edersiniz?
Evet. Hı.
Mert Bey.
Neler tavsiye ederiz? Gelmeden önce yani ne tavsiye ederim bilmiyorum ya şu an.
Ne tavsiye ederim?
Ya en azından hani şunu yaparsanız iyi olur. Burada bir bilginiz olur.
Ha,
Afallık, dumura uğramazsınız burada ile ilgili.
Bizim videomuzu izleyin.
bir Fransızca bu genel bir bakılabilir öyle istiyorlarsa. Hani nasıl duyulduğunu, Fransızcanın neye benzediğini kulak olarak belki bir aşinalık kazanmak için duyulabilir. Onun dışında bölüm zaten Fransız Dili Edebiyatı eser okunabilir. Hani bir fikirleri olması açısından zaten onun dışında
Evet. Bence böyle Spotify'da sağlam bir Fransızca liste yapılıp böyle sürekli Fransızca şarkı ya da böyle atıyorum sürekli dizi film izliyorsanız ve İngilizce izliyorsanız onu böyle Fransız yapımlara yöneltebilirsiniz.
podcast de dinlenebilir mesela.
Hani bir kulak aşinalığı en azından. Çünkü çok hızlı konuşuyorlar.
Evet.
Aksanlarından hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bir kulak aşinalığı lazım.
Buna çok katılıyorum. Çok hızlı konuştukları konusunda
Evet.
Evet, yani
çok katılıyorum.
Evet, evet.
anlamayın diye sanki böyle bilerek
Evet.
Onun dışında ama mesela buraya zaten burada en baştan başlıyorsunuz.
hızlı konuşuyor.
O yüzden önceden konulara bakmaya gerek var mı?
Yok, o kadar kasmaya gerek yok.
Ya belki yüzeysel bakılabilir.
Yani evet.
Yani evet,
Belki böyle kalmamak için bizim gibi yapmayın.
Evet. Evet. Ama en azından dinle, dediğin gibi ne bileyim Spotify'da ya da başka yerlerde bir Fransızca liste kesinlikle şart ki kulak aşinalığı olsun.
<laughs> Önden bir. Aynen. Evet. Ya da mesela hiç olmadı yemek yapıyorsunuz
podcast falan.
Hı hı.
vesaire bir şeyle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Arkadan Fransızca bir şey açın.
Hı hı.
O oynasın. Anlamayın, dinlemeyin, izlemeyin.
Biz de anlamıyoruz zaten.
Ama o aynen.
<laughs> Biz de anlamıyoruz.
<laughs> Öyle de demeyelim de yeni finalden çıktık.
Öyle demeyelim ama.
<laughs> O arkada oynasın böyle bir diyorum ben. Başka tavsiyem yok.
Ya bence pek de bir şey yapmaya gerek yok çünkü her Türk olarak Fransızcaya aşinayız zaten yani.
Aynen.
Çünkü Fransızcadan Türkçe'ye çok fazla kelime geçmiş.
Kelime var.
Hani
Kullanıyoruz.
Ama onları duymak da ayrı bir olay.
zaten İngilizce
Ayrı, evet, ayrı.
evet. Zaten
Evet.
O yüzden yapmaya gerek yok.
anlamlar değişiyor falan.
<laughs> Yanlış bir cümle olabilir.
Evet. Yapılsın, evet.
Evet.
Yani yapılsın ama hani bakmasa da olabilir yani.
Hani yapmayacaklar yine zaten de.
Çünkü bizim
Yani öğrenci yapmıyor abi.
Yapmıyor.
telaffuzumuzla kullandığımız kelimeleri dinlerken bir native kullandığı zaman çok farklı
Evet,
Evet, çok
geliyor.
farklı.
farklı. Bir de bizim de aksanlarımız çok kötü değil aslında.
O yüzden anlamayabiliyoruz.
Ona rağmen çok...
Hı hı.
Niye kötü mü?
Yok değil, değil, değil.
<laughs>
Asla.
<laughs>
Kötü mü benim aksanım?
Yani Türk
Neyse.
Evet.
aksanımız var birazcık yani.
Ya ben şundan örnek verebilirim.
<laughs> Tabii canım.
Zaman gerek.
Dinleme sınavının birinde Merveilleuse'ü yapamadım ben.
Merve. Şato yazamıyorduk ya.
Bilmeme rağmen. Evet, evet,
Şato yazamıyorduk.
Şato, evet, şato.
evet.
Çok tuhaf.
Öyle.
Tam da tam.
Şato.
Bu kadar mı? Başka diyecekleriniz var mı?
Başka diyecek bir şeyimiz yok. Çok zevkli bir bölüm. Yani gerçekten zor ama işte düzenli çalışırsanız vesaire.
Evet. Evet.
Çalışmak lazım.
Gayet güzel. Hazırlık hocalarımız da hepsi birbirinden iyi.
Tabii.
Asla pişman olmazsınız. Üniversitemiz de güzel. Yeşillik, ağaç, böcek.
Harika. Gelin.
Aynen.
Okulumuz zaten arkada yani.
Bizi de bulun.
Çimenlerde yuvarlanırsınız, şey yaparsınız.
Evet. <laughs> Ya ben canı gönülden buradan hani söyleyeceğim.
Soru sorun.
Çok zevkli.
Evet.
İnanılmaz zevkli bir dil. Yani gerek grameri olsun gerek telaffuzu konuşması çok zevkli.
Evet. Hem de çok romantik.
Evet.
Evet.
Şarkılar ayrı güzel şiirleri.
Evet.
Dömen Dolap mesela. Güzel bir şiir.
<laughs>
Tavsiye ederiz.
Victor Hugo'nun bir şiiri. Evet.
Aynen. <laughs>
Öyle. Peki o zaman teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Başka söyleyeceğiniz yoksa.
Yok.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Gelecek arkadaşlara başarılar diliyoruz.
<laughs>
Bizi bulun.
Evet.
Tamam.
Bizi bulun. Soru sorun.
Evet. Gelip buraya bizi bulup Fen Edebiyat Fakültesi'nde sorularınızı, görüşlerinizi ya da en azından buraya geldiğinizde hani çıplak kalmamak için arkadaş konusunda bizle arkadaş olabilirsiniz.
Evet. Tabii canım. Aynen. Aynen.
Öyle. Tamam.
Öyle.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.
Evet, Bilge, Ceren ve Mert'le yaptığımız röportajda bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun artık sonuna geldik. Bölüme ve üniversiteye yahut şehre dair herhangi merak ettiğiniz, aklınızda bulunan sorularınız varsa seve seve arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Ben de mutlulukla sorularınızı cevaplarım. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım burayı ve bu bölümü tercih edersiniz. Hoşça kalın.